Warren Buffett'ın yüksek enflasyon dönemlerinde bireysel yatırımcılar için iyi performans gösteren yatırımlar hakkında yaptığı açıklamaları inceleyelim. Buffett'a göre bu tür dönemlerde başarılı olan yatırımların bazı temel özellikleri vardır. Yatırım yapılacak şirket seçerken bu özelliklere dikkat etmek gerekiyor. Birinci sırayla başlayalım. Güçlü bir rekabet avantajına sahip olan ve piyasa talebi azalsa bile değerini koruyan şirketlere yatırım yapın. Örneğin Türkiye'deki indirim market zincirleri ekonomik dalgalanmalardan daha az etkilenir ve her koşulda yüksek talep görmeye devam ederler. Özellikle enflasyon döneminde bu tür ucuz ürün satan marketlere talep artar. İkinci olarak ürün talebi durağan olsa ve kapasite tam olarak kullanılmasa bile pazarda kayda değer bir pazar payı veya birim hacmi kaybı korkusu olmadan fiyatları kolayca arttırabilme yeteneğidir. Özellikle kendi sektöründe tekel olan firmalar buna çok iyi örnek. Üçüncü sıraya bakacak olursak enflasyon tarafından üretilen büyük dolar hacmi artışlarını yalnızca küçük ek sermaye yatırımlarıyla karşılayabilme yeteneği.